Merhaba arkadaşlar. Evet, yanımda Sonic 1991 YouTuber'ıyla. Şimdi biz Brawl Stars'ta kartlarla ilgili bir tane tamam sen anlat.
Arkadaşlar bakın Senin YouTube kanalı. Sonic Fan diye YouTube kanalı var arkadaşlar. Abone olun atan. Bu sefer ikimizde de aynı video var. Çalmış falan demeyin. İkimiz de YouTube kanalımızı açacağız. Evet. Brawl Stars kartlarıyla böyle oyun oynayacağız.
Dur şunu kapatayım.
Bakın oyun şöyle. Biri gözünü kapatıyor, bakmıyor.
Sonra bir tane mesela atıyorum Bonnie mi? Eren mesela gizemli dedi, destansı dedi değilseydi ona böyle puan yazılacaktı. Bir puan olacaktı. Sonra en sonunda kartları şey yapacağız.
Kaç puan?
Kartları böyle düzenleyeceğiz ve kaç puan olduğuna bakacağız.
Arkadaşlar bu sırada Bazı Max yaptı.
Ama düşürdü arkadaşlar bugün biz onunla kastık ama düşürdü.
Ya birkaç kupa düşürdüm. Çok kastım sonra bir düştü.
Kanka 1031 34'tü kanka, ne düşürdü?
Ama Ya sallama.
Allah'ım salladım birazcık.
Arkadaşlar düşürdüm biraz. Evet şimdi başlayalım oyuna.
Şimdi başlayalım.
Ya ilk sen kapat.
Sen bence Göremedim.
Dur arkadaşlar. Kartları da görüşürüz. Arkadaşlar birazcık kamera var. Tamam. İlk sen kapat gözünü.
Kapattım.
Dön o tarafa.
Birazcık sen bu tarafa gel. Senin kameran boş çekiyor.
Tamam. Yo beni çekiyor. Tamam dön arkanı sen.
Dön.
Arkadaşlar döndü. Seçiyorum sen kart. Hatta size de göstereceğim hile yapıyor muyum yapmıyor muyum diye.
Göster.
Evet. Enderliği ne sence?
Destansı.
Doğru.
Evet. Bir puan yazıldı bana arkadaşlar.
Evet.
Mesela Ems o destansı dedi.
Hadi.
Destansı. Tamam. Şimdi bunu bilirse. Arkadaşlar. Bakın şöyle.
Oldu mu?
Bu acaba bilebilecek mi? Hadi bakalım. Eren oldu.
Süper, süper Ender.
Süper Ender değil.
Efsane.
Efsanevi. Koyalım ortaya.
Evet kapa gözünü. Evet. Hı hı.
Efsanevi.
Hayır Ender.
Aga be.
Hadi dön arkana bakalım.
Hayır ben sıra bende. Söyle.
Destansı.
Hayır gizemli.
Tamam.
Ben öndeyim.
Kapa gözünü.
Kapadım.
Evet.
İçimden çok fazla süper ender geldi.
Süper Ender mi?
Hı hı.
Ender.
Ya bir enderlik ya.
Hadi.
İnşallah bilemez. <laughs> Ya da değiştireceğim.
Göster kamerayı.
Arkadaşlar.
İki kamerayı.
Ay ben bunu seçtik ya.
Hadi iki kamerayı
Bunu seçtik, bunu seçtik. Arkadaşlar. Ya seçilenlerden almak istemiyorum Eren.
Oldu mu?
Arkadaşlar. Oğlum kostümü. Sen duydun mu sesimi?
Bal mı dedim?
Hı hı. O zaman değiştirmek zorunda kalacağım.
Oldu mu?
Arkadaşlar böyle.
Bak bakarak seçmeyeceğim. Tahmini seçeceğim tamam mı? Hadi.
<laughs> Ya söyledim ya.
Ya hadi tamam bir dakika. Oldu mu?
Ben de. Ya söylüyorum ya.
Hadi.
Tamam söylemeyeceğim. Dur.
Söylüyorum.
Söyle.
Efsane.
Yes, destansı.
Tamam. Şimdi sen kapat gözünü.
Kapat. Ya ben gözlüğümü çıkartayım mı? Şöyle iyi kapatamıyorum gözümü. Ya da takayım ya.
Kapat. Arkanı dön.
Arkamı döneyim mi? Gerek var mı? Kamera düşmesin. Dikkat et kameraya.
Evet. Ne sence?
Destansı.
Süper.
Ya. Tamam hadi kapat gözünü. Bakalım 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 bakalım.
Oldu mu? Oldu mu?
Oldu.
Gizemli.
Yes, destansı. Allah yine kamera düştü. Kanka sen bence azıcık yaslan.
Olsun. Başlıyor zaten.
Azıcık yaslan.
Evet, şöyle yapmalıyım. Kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Olmuyor böyle.
Kanka bir dakika, biz o kamerayı ayarlayamadık.
Oldu oldu.
Şu kutuyu şey yap. Çapraza çevir, çapraza.
Tamam bir şey oldu. Hı.
Çaprazdan böyle ikimiz de çekecek şekilde böyle yapalım bence. Gel birazcık.
Hayır hayır.
Gelirsin birazcık.
Yapalım bir arkadaşlar, kamera ayarlı. Ver bakalım.
Arkadaşlar dakikamız.
Hayır olmuyor. Tamam ya. Koyak yine. Durun böyle kalsın.
Bir yanına şöyle.
Tamam. Hadi ben sana yapıyorum. Dön arkana.
Bir dakika, kamera gitti.
Arkana dön.
Aa, arkamı döneyim mi? Kamera düşüyor. Onu pek dönmek istemedim.
Ne seçsem, ne seçsem. Evet, hangi ne?
İçimden çok geldi Süper Ender.
Efsane.
Ya. Tamam.
Crow.
Ya şunları kapatın Allah için ya.
Arkadaşlar bu sırada bende 3 tane çeşitli Brawl Stars kartı var. Bir dakika.
Kardeşim neden?
Bir şu hologram serisi var. Çoğunluğu hologram.
Bir de şu var arkadaşlar, şöyle bir seri.
Evet. Bir de evet bu var. Arkadaşım veriyor.
Bir de şu seri var, özel seri.
İkili hologram özel seri var. Bir de şu seri var. Arkadaşlar ben hepsini aldım. Bundan sadece bir kere aldım ama bence en iyisi bu, ne bileyim, oldları SC.
Ya bu Sonic Prime'ler birazcık karışmış arkadaşlar.
Olsun. Hadi ben dönüyorum arkamı.
Dur.
Seçtin mi?
Seçtim.
Destansı.
Hayır, gizemli, gizemli. Hala ya arkadaşlar, hala 1-0 gidiyor maç.
Dön arkana. Tamam dön arkana.
Devam edelim.
Evet.
Evet. Efsanevi.
Süper Ender. Arkadaşlar bu sırada old... Ay lan ne yapalım?
Sıra bende.
Oldların demiştim ya bak. Byron falan.
Oldların arkası var hatta.
Evet. Bak şu Crow.
Hadi bakalım. Tamam hadi.
Evet. Dönüyorum.
1, 2, 3. Ya hak.
Seçtin mi? He?
Hak.
Oldu mu?
Oldu.
Destansı.
Nasıl bildin ya?
Ver hadi ver.
1-1. 1-1 oldu ya.
Uy arkadaşlar, birinci sezon kostümü de var bende. Tamam. Dön. Arkana.
Abi hiç bitmedi oyun.
Seçiyorum bunu.
Kanka bu oyun bitmeyecek.
Dön arkana.
Bence biz kaç tane?
3 olan bitsin. Dön.
Hadi 3 olan bitiyor. Yoksa bu oyun bitmeyecek de ondan söyledim.
Dur bakayım ne seçsem.
Seçtin mi?
Bekle, hayır.
Arkadaşlar bu arada ben söylüyorum. Şöyle biz mesela kopya çekersek bakarsak söyleyin yani.
Ben bakıyorum.
Hayır şey şimdi ben bakarsam yani mesela bakıp da görüp işte efsanevi de süper ender dersem.
He. Tamam.
Bitti mi?
Evet.
Gizemli.
Efsane.
Hayır ya aslında çok da içimden gelmişti efsanevi.
Evet. Sen de. Oldu mu?
Oldu.
Gizemli.
Değil Ender.
Hadi bakalım. Dön arkana.
Öldüm.
Seçsem.
Eren bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dursun oyun. Senin kameranı hiç çekmiyor. Boşluğu çekiyor sadece.
Yo, beni çekiyor.
Ama işte benimki seni de çekiyor. Birazcık haksızlık olmasın yani ben ona.
Sen bırak o zaman.
Bir dakika şöyle yap. Ben birazcık şu tarafa doğru geleyim. Benimkini de şu tarafa koyalım. Daha mantıklı olur. Al.
Tam tersi olsun.
Böyle bak.
Tam tersi olursa daha mantıklı olur. Zaten seninkini ikimizinkini çekiyor. Benimki çekmiyor.
Sen de böyle yap. Heh. Öyle bak.
Ama bak bu sefer kartlar gözüküyor o zaman. Arkadaşlar oyun bize göre bayağı zor.
Ya bence şöyle yapalım bak.
Tamam bekle.
İkili ikili. Böyle koy. Ama yani benimkinin yanına koy. Benimkinin yanına çek. Arkadaşlar kamera sorunundan dolayı çok uzun uzun sürdü birazcık ama özür dileriz.
Tamam benimki oldu. Tamam. Hadi başlıyorum. Benimki mükemmel çekiyor o sırada. Tamam. Sıra.
Ben de birazcık şu tarafa çekeyim de daha iyi çekeyim.
Şimdi sen mi arkanı döneceksin?
Evet sıra sende. Evet tamam seni de azıcık çekti.
Ben mi döneceğim arkamı? He, sen döneceksin.
Sen döneceksin. Ha ben döneceğim. Böyle daha rahat olur. Belki sen yalnız benim gibi oturursan daha rahat olabilir kameranı çekir. Benim gibi otur bence.
Ne seçtim? Söyle bakalım.
Efsanevi.
Ender.
Hayır ya.
En yüksekti seçti, en kötü. Arkadaşlar bu sırada en sevdiğim savaşçı Spike. Şu an videodayken kararımı değiştirdim. <laughs> Hep değiştiriyorum. Evet.
Hadi bakalım.
Seçtin mi?
Dur seçmedim. Söyle.
Efsane.
Yes, destansı bak bir tane, iki tane, iki, üç tane kart yere düşmüş.
Arkadaşlar 2 olan mı kazansa acaba?
Bence iki olan kazansın. Bayağı uzun.
Hayır ya 3-3.
Kanka videoya baksana 9 dakika.
28 saniye. Oo ikimizinki de aynı gidiyor. Tamam. Kapat gözünü. Dön arkana. Baktın mı?
Bakmadım. Vallahi yemin ederim bak.
Söyle. Tam bakacağız bir söyle.
Efsanevi.
Hayır süper.
Ben demiştim bakmadım kardeş.
Hadi. Bu arada şu an kesin doğru bileceğim.
Nasıl bir? Ne diyeceksin ya?
Hadi bak.
Söyle.
Destansı.
Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender.
Aa ben de az önce onu seçmiştim. Tamam. Hadi ben yapıyorum.
Bak bilirsem video biter.
Hayır.
Ya ama devam edecek. 2'de bitecek demedik mi kanka?
Bunun part 2'si gelecek. Bunu 3 kişi izlerse gelecek.
Bunu 3 kişi 3 like alsın bu video zaten onu kimse beğenmeyecek.
3 mü? 1 alsın. Bu zaten hiç kimse like atmaz.
Bir like alırsa bu video part 2 gelecek.
Kendimiz ama birbirimiz.
Kendimizin sayılmıyor. Onlar öyle 2 like.
Evet. Evet hadi bakalım. Bak bak. Evet ne sence?
Destansı, destansı. Gel gel bana destansı.
Efsane.
Hayır hayır hayır.
En sevdiğim karakter Spike'tı.
Hayır.
Dı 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 dı. Efsane. Tamam hadi.
Sen gizemli falan diyorum. Ben daha çok gizemli seçmiyorum.
Döndüm.
Ben gizemli seçmiyorum. Sen çok sürekli gizemli seçiyorsun. Man Mission.
Ne seçtin? Evet.
Dur daha seçmedim. Hadi. Bilirse.
Söylüyorum.
Baktın mı?
Kartın arkasını gördüm sadece. Onu görmedim.
Tamam.
Söylüyorum. Gizemli.
Yes Allah'ım çok yakındı.
Arkadaşlar ben su almaya gidiyorum birazcık. Beni bekler misiniz? O sırada sen çalış biraz. Kendin kapat gözünü seç. Hangisi olursa.
Arkadaşlar bak bir şey söyleyeceğim. Onun tarafında ilk bu kart var. Onun arkadaşlar ben bir tane kurnazlık yapacağım. İnşallah duymadı. Onun tarafındaki ilk kartı seçeceğim. O da seçeceğim.
Evet arkadaşlar iki olan bence kazansın ya. Hemen oynayalım başlayalım.
Hadi bakalım.
Dön arkanı.
Aa dur şuraya.
Evet. Ne sence?
Efsanevi.
Evet.
<laughs> Taktiğim işe yaradı. Taktiğim işe yaradı. Arkadaşlar demiştim ya. Onun en yakınındaki karta bakacağım. Onun o bana alacağını tahmin etmiştim. Size de gösterdim hatta şu kartı seçecek diye.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Hatta